Bugün PS99 yani Pet Simulator 99'a başlayacağız. İki tane videom bozuldu zaten. Tek word attı direkt. Sağ ol. Sağ ol, direkt tek word attı. Ben bunu YouTuber'lardan izliyordum. Ne yaptı diye izlerim. Demon Good ve Evil. Ha bak, event burası. Bu ne lan? Good ve Evil. Tamam burada. Tamam bunun üçü. Tamam. Benim oyunda en son şöyle petler vardı. Hoverboard'da. Süper bilgisayarda. Daycare'ı kullanıyorum. Çünkü parayı çok veriyor daycare. Şimdi God ve şeye bakacağız. Aha. Burada bir şey gördüm. Tamam, onu aldık. Yeni yumurta varmış. Felix Egg. Aç. Bir tane açtıydım. Nerede o? Doodle. Orgi'ydi o da. Ha, çöp çıkacağını biliyorum her zaman da. Ama aç. Starter pack miydi ne miydi, ondan aldıydım. İlk başta bir tane ana free. Free diyor lan. Ana. God. Melek çıktım. Ama yalnız böyle takım çıkmıyorlar. Çıkar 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 çıkar. Çıkardık. Şunu ekle, bunu ekle. Çatır çutur ekliyorum. Ben meleğim. Şu an hatta benim yerim burası. Ben bir meleğim. Hayır. Melek oldum. Merhabalar.
Ben bunu açacağım. Şu var bizde. Bunu. Oğlum buradan çok iyi para kasılmıyor. Ulti. Ana dur. Bir tane adam ha. Backrooms petleri var. Aşağıni bile var. Da oyunda petler var. Mesela Exotic M10 var. Var bir sürü bunlardan var. Onların eski para kazanma. İkinci sayfa bak. İkinci sayfa. Benim ilk petler var. Bu oyunda pet silmeyeceğim. Tamam ha, açak birazcık. Ya 17 aç. Hepsinden çıkarmışımdır. Yok, en iyisinden çıkaramam. Çıktı. Angel C de çıktı. Bakalım güçlere. Tabii ikinci sayfada olursak. Tamam, çıkar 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 çıkar. Tak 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 tak. Hatta altın yapayım birazcık. Hoverboard'u ver. Altın yapak. Tamam, tam 20 şöyle verdim. Bunu da yapak durmasın. O neydi lan? Bir şey düştü. Sos gibi bir şey düştü. Şeytanın yerinden kasabiliyor muyum? Şeytanın yerinden de kasabiliyormuşum. Her tür açık yani. Şunlardan iki tane çıkar. Bunu ekle. Tamam, bir sonraki bölgeye para kasak. Bu neymiş? Şuna da alın ya. Dur ben coin falan basayım. Klana kat. Create yapacağım ha. Create yapayım. Klan kuracağım ha. Der milletin. Allah ne oldu lan? Korkuttu lan beni.
Şeytan yumurtasını açamıyorum. Ve buranın peti kaç istiyormuş? 4 tane açabiliyormuşuz. O zaman azıcık para biriktirek. Dalın lan random. Ulti de olsun bari bassak. TNT'm var mı? Bir tane at. Bunu burada yapamazsınız diyor. Flag bassak. Heh, flag bastık. Coin flag. Ben burada kasarım birkaç dakika. Baksana üçüncü böyle açılıyor. Aa, görev de istiyormuş. Dur ben şundan aç, 17 tane aç. Tamam. Bizdeki olanlar çıktı. Ama şunlar ilerledi. Onlar ilerledi. O iyi. Mesela yumurt. Bu ne lan? Ben bunu bilmiyorum. Daha diyor. Şuna da alın. Good. Good good good. Bir tane daha açacağım. Parayı bitireyim. Oto aç. Oto aç ulan. Golden. Golden Evil falan dedi. Orada değilim. Ulti bas. Bam. Ulti efekti de var. Aynı iyisinden çıkarmışız. Tamam, iyi. Kaldır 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 kaldır. Ekle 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 ekle. Tamam, ekledik. Bomba falan atamıyorum ki. Şöyle bayağı. Tamam.
Tamam. Daha iyi para kasacağız. Dükkanda ne var onlara bakalım. Arkadaşlar bunun ilk versiyonunu aldıydım. Huge Hunter var da bir işe yarasa. Araba falan çok da farklı. Allah ne oldu lan? Bunun içinde ne var mı? Bir şey çıktı ama hoverboard çıkmamış. Kedi hoverboard'um var. Kediyi nasıl aldıydım? Ha bu otomatik saldırma doğru. Oto tıklama var. Robux'um olsa alırım. Şeytan yerine daldırdım adamları. Şöyle yüzün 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 car aldım. Tam 30 milyon olmuş. Yol çekiyoruz. Yol çekmiyoruz da yol. Eski mantık olsaymış daha iyiydi ya. Eskiden seçiyordum. Pet'te gözüküyordu bir gibi yapıyordun.